Merhaba sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün anneciğimle beraber bayram için zeytinyağlı dolma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi incecik kalem gibi. Kısa bir vlog çekeyim dedim sararken. Yapraklarımız çok güzel. Annemin kendi asmasından topladığı yaprakları
Ne? He.
annemle beraber sarıyoruz.
Ben anlatacağım.
Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Afiyet olsun efendim.
Anneciğim, ne güzel yaprak bitmişim maşallah bahçemde. Çok güzel.
Allah yarıştırmış.
Aynen. Anne bir şeyler konuş.
Ne konuşayım kızım? Namaz kılacaktım, geç kaldım.
Ha.
E, ne zaman kılayım?
Kıl ilk önce namaz. Ondan sonra iş bitmez.
Ondan sonra iş bitmez. Namazımı kılacağım.
Namaz yolda bırakmaz.
Allah'a dua edeceğim.
İnşallah.
Yaradan Allah'ım yardımcımız olsun.
Amin.
Beladan kazadan korusun ya Rabbim. Allah hayırlı bayramlar geçirmek nasip eylesin.
Amin. Amin anneciğim. Amin inşallah.
Sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Yavrularımla hepinizle neşeli bayram geçirmek nasip etsin Allah'ım.
Amin anacığım.
Belasız kazasız ya Rabbim. Şükürler olsun ya Rabbim.
Amin balım. Ağzına sağlık.
Ne diyeyim başka türlü? Şükür.
Öyle.
Bundan e, mutlu ne var?
Tabii.
Çoluğumu çocuğumu toplandı, Allah razı olsun.
Aynen aynen.
Yüz bin kere.
Aynen.
Mutluluk her zaman.
Anne rahmetli nenemle dedem de öyleydi değil mi?
Evet.
Bayram geldiği zaman dört gözle bakarlardı. Her şeylerini yaparlardı.
Ee,
Sizin hesap. Çoluğum çocuğum yesin diye hiç kurban geldi mi kurbanını eksik etmezdi. Mutlaka dam, damından bir hayvan ayırırdı.
işte o zaman besleme yoktu. Hayvan zayıf oldu.
Değil mi?
Ondan sonra kes, anca gemikleri bir et ekmeği köfte edemezsin.
Aynen. Aynen.
Öyleydi. <clears throat> Fazla bakma, bakmayınca.
Aynen.
<clears throat> Besleme yoktu eskiden. Benim, e, benim bir ineğim vardı. Kaç tane danası oldu. Düvesi oldu.
Ne oldu anne onu ne yaptınız?
Anam gele bir inek düve verdilerdi. Ama bir göğsü vardı. Bir memeler vardı. Bembeyaz parmak gibi memeler vardı. Şu parmak kalınlıkta.
Hmm, sattınız mı?
Evet, satıldı zamanla. Danası düvesi oldu, satıldı. Ben ineğimi düvem demezdim hiç.
Ah.
Ondan sonra Şahin abinin düğünde Ha Şükrü abinin düğünde. Sadiye'nin ineği var dedi. Bir de.
Hı hı.
Onun yerine dedi, şu ineği keselim dedi.
Allah Allah.
Bak ineğim demedim, duam demedim. Ola bu konuştu gider.
Allah Allah.
Vallahi ben hiç demedim. Danam oldu o zaman, duam oldu. Hikmet'e kalpadan şey vermişler.
Şey.
İ- İneğe.
Ne diyecektim? Her şey yapma anne. Boş ver. Geçmiş geçmişte kalmış.
He.
Çekiyor ya. Çekiyor ya. Ah. Anacığım. Bismillah. Şöyle yaklaştırayım.
Heh.
Hı.
Kaşım ne?
Aşkım orada kaşın.
Ha.
Çekiyor seni. Yapraklarımızın güzelliğine bakın.
Güzel, güzel.
Maşallah.
Dün topladım ya sabah erkenden siz kalkasıya. Dün saracaktık ya bu ya.
İşimiz bitmedi ki.
Elektrikçiler gelince hepsi kaldı.
Aynen.
Ama iyi oldu. Korkunç e, şey takıyordunuz.
Aynen.
Telefon takıyordunuz, bir şey oldu diye korkuyordun.
Şarj takınca insan değil mi? İster istemez elektrik düzgün olmayınca.
Evet, şarj takıyorsunuz. Aşağı yukarı geziyorsunuz şarj asmaya.
Aynen aynen.
Şükrü abin de öyle diyor. Ben de de anne diye korkuyordum, çoluk çocuk geldi yukarı diyor.
Aynen aynen.
Dün. Öyle dedim diye adama. Rica ettim. Çoluk çocuk İstanbul'dan geldi. Elektrikle tahlike dedim diye.
Aynen. Ah anneciğim ah.
Oradan. Dayımın evi yandı dedim diye, elektrikten dedim diye.
Elektriğin şakası olmaz.
Evet, Allah korusun işte. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Allah yardım etti de onlar da yani hiçbir rüzgar falan olmadan.
Evet.
Kimsenin evine çok camlarına zarar verdi mi? Aşağıkilerin filan.
Yani onu, onunla da isteyerek yapmadı ya.
Yine de ona şükür. Ona şükür yani.
Yangın bu, Allah göstermesin.
Evleri de eğer bir rüzgar olsaydı köy tamamen çıkardı.
Tabii.
Dayın zaten kahvaltı yapacaklarmış. Masayı kurmuş yenge.
Hmm.
Dayına çığırmaya çıkmış. Ondan sonra aşağı kapıya mı çıkmış, sesimi duymuş neyle olduysa. Oradan dayına bağırıyor, Mehmet çabuk gel yanıyoruz diye kapıyı açınca parlıyor.
Yukarıdan aşağı koşuyor.
Oho. Misafirlerimiz var.
Oho.
Ana!
Selam.
Aa, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Lan sen ne diyorsun burada?
Buyurun efendim.
Canlarım hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Selamünaleyküm ha.
Buyurun.
Oo.
Çekiyor mu kız? Yok.
Aynen, anne, annemle beni çekiyor.
Hoş geldiniz. Ben de kızları diye sanıyorum.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz
Selamünaleyküm.
Yoruldum.
canikolarım.
Selam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sizi seven kalkmasın diyeceğim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aynen yengemi görmedim.
Hoş geldin kardeşim.
Ellerim kararma.
Bayramda bayramda sarılırız. Ellerim ki.
Canım benim.
Hoş geldin yenge.
Bereketli olsun. Oo.
Hoş.